Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Trakonius adında bir oyun oynuyoruz. Demosu daha doğrusu. Ses biraz fazla gibi. Şöyle iyidir. Şimdi Teneke Kafalar diye bir YouTube kanalı var. Biliyorsunuzdur belki. Onların yaptığı bir oyun. Oyunlardan bir tanesi daha doğrusu. Fey'nin yapımcıları diyeyim. Şimdi başlayalım. Ee, gladyatör olduğumuz bir oyun. Hikayesi olacak mı, var mı bilmiyorum ama sinematik kasmışlar. Yani sinematik olduğuna göre bir hikaye vardır. Grafikler de güzel duruyor, çok kötü değil. Arkada bir sanki Metin iki Savaşı'nın sesi geldi. Hiyo falan diye ama. Onu kullanamazlar tabii ki, şaka yapıyorum. Uzun zamandır takip ediyordum. Demosu çıkınca bir oynamak istedim. Geçmiyorum ara sahneyi. Oyunun bu kısmı öğretici içeri, bu kısmı mekanik oynamanızı öneririz. Oynayalım bakalım. W A S D. Space'te ileri atılıyoruz. Seslere doğru gidiyorum. Aa, sağ sol odaklı mı var? Tamam, canları gözükenler düşman. Sağ tık savunmaymış. Solla da vuruyoruz. Q, E veya R ile herhangi bir yetenek kullanan enerji kullanımı en az bir blok enerjinin dolu olması gerekli. Enerji saldırı savuşturma. Sar. Okey. Neredeyiz? Q'ya bastım. Ne yaptı? Kılıca bir şey yaptı. E'ye bastım. Basmıyor. R'yi de kullanamıyorum. Şu an sadece Q'yu basabiliyorum. Güzel duruyor şu anlık yani vuruş hissiyatı falan. Dur. Oğlum orada başka adamlar var, bana vuruyorsun. Ayıp değil mi? Biz gladyatördük anasını satayım. Ne oldu şehirdeyiz? Başka bir karaktere geçtik. Onu o tarafa mı götürmem lazım? Öyle gidiyorum.
Harita marita bir şey yok. Cool'uz yalnız ha. Aha şeyle kapışacağız. Kral mı artık neyse, boss, boss fight. Geçemiyormuşuz zaten sinema, sinematiği bu arada. Of. Saldırılardan ha Space'te kaçın. Hafif saldırıları bloklayabilir, savaşabilir ve hafif saldırılardan kaçabilirsin. Okey. Ben şu an oynamıyorum mesela. Gelen saldırıyı doğru zamanda savuştur. Tamam. W A S D çalışmıyor. O bize öğretiyor. Mavi ile işaretlenmiş saldırılar olta saldırılardır. İşaret nerede? Ha şöyle. Bu saldırılara karşı bloklama yapamazsın ancak bu saldırılar savuşturulabilir veya kaçınabilir. Kaçındım. Kırmızı ile ağır saldırılar. Bu saldırılar bloklanamaz. Eğer bu saldırılar savuşturma bloklama yapar. Ancak bu saldırıdan kaçınabilirsin. Tamam, sadece kaçınacağız bundan. Hadi. Oğlum vurdum oturtuyor lan. Şeyde yapamadım. Space'e bastım bu arada ama kaçamadım. Tekrar. Aha. Trakonius bizim adımızmış anladığım kadarıyla. Bu arada yenildik. Geçiyorum sinematiğe. Demirci ile konuşalım. Demirci nerede? Arkada herhalde, ses oradan geldi. Okumadım bu arada. Geçiyorum. Çok hikayeyi sevmem biliyorsunuz. Paramız hiç yok. Zaten bir şey alamayacağız şu anda. Okey. Çıktım. Hadi savaşa başlayalım. Hı. Başladık. Ayak izi oluyor, güzel. Gel bakalım aslan parçası. Direkt mal ettim. Ee, ben mesela heavy nasıl yapıyorum acaba? Tamam, güzel. Sırayla geliyorlar. Canımız da yenilenmiyor sanırım. Evet. Ee, şu, şu an mesela şöyle oynanış güzel. Vuruş hissiyatı falan çok iyi ama adam vurunca başka şeyi kalmıyor ki. Bir bloklayalım bakalım. Aa, iki kişi oldu.
O da bana mı saldıracak? İyi bekliyor lan. Aa, şerefsize bak. E ama bak bunların mesela birbirlerine de saldırması lazım. Hedef ben miyim? Vay pezevenk. Birbirleriyle de bir dövüşebilmeleri lazım öyle. Demek ki böyle üçlü dörtlü savaşlar olacak ama hepsi bize saldıracaksa sıkıntı. Bunu ben bir şey yapmadım bu arada. Kendi yaptı. Bitti. Seviye yükseltme. Şimdi can yüzde yirmi beşin altındayken güç kazan. Kritik şansı güç kazan. Kritik şansı alalım. Devam ediyor muyuz? Yok. Tamam, şimdi demirciye gidiyorum. Eşyalara bakalım. seksen paramız var. Zırh alalım. Dur, dur bir şeye de bakacaktım. Başka bir şeye paramız yetmiyor zaten. Bununla bir şey yapabiliyor muyum? Dummy bu. Devam ediyorum. İki oradan geldi. Bir buradan geldi. Üç kişi. Ama hepsi bana saldırıyor bunların. Böyle olmaz ki. Neyse hepiniz gelin lan. Şunu ortadan kaldırmam lazım önce ki. Ah yedim onu da ya. Bir kere vurmaya başladım mı şey yapamıyor. Ben üstüne rushladım. Ama hani basılı tut, heavy atak yap falan onlar yok. O ne lan? Aa siktir, okçu. Şu okçuyu halletmek lazım. Neyse oktan kaçılıyor ya. Canım çok az bu arada. Aha ona vurdurttum. Ah siktir ya pezevenk. Buraya gel. Sıra sende. Kaçarın yok artık. Güzel. Bitmemiş lan. Ya oğlum canım yok ki benim ya. Bir de kalkanlı var. Oh sekiz can.
Şu an yeteneğim falan olmadığı için ah vurdu. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ha, ölmedik, tekrar doğduk. Paramız nasıl? Paramız sıfıra. Mecbur gireceğiz tekrardan. Şuralarda falan bir şey yapabiliyor muyuz? Sunak. Aha skill'ler yok şey. Ee, skill ağacı diyeyim. Her seviye için kalıcı olarak yirmi maksimum sağlık kazan. Seviye başına gücü dört arttırdı. Şunu açayım. Nasıl açıyorum? iki ruh gerekli diyor. Ha bizde ruh yok. Okey. Kamp ateşi bir şey yapılmıyor. Şu an burada da bir şey yok. Okey. Tekrar çıkıyorum. Seri gelin hadi. Ha basılı tut heavy atak falan onları bulamadım. Bir dakika, en baştan mı başladık? Tek bir kişi geldi. Zırhımız falan da gitti. Oo, her öldüğünde başka biri olarak mı doğuyorum? Hani o mantıksa sıkıntı var bu arada. Ya güzel de olabilir de her öldüğünde başka bir gladyatöre geçiyorsun. O başka bir oyun oldu ya. Bir tane oyun vardı böyle yine gladyatör tarzı savaşçıydık. Oğuldan oğula geçiyordu. Bir de her karakterin bir dezavantajı falan vardı. Birisi mesela çok güçlüydü ama başka bir şey vardı falan. Yavaş oğlum yavaş. Daha bak çok kişi var. Şey yapamam. Bitirdik. Şey, bunları geçmek için basıyorum da geçmiyor. Şu anda güzel gözüküyor bu arada. Zırh, saldırı hızı, canı saldırı hızı alalım. Hemen demirci reise geliyorum. Şuradan da silah falan al- yok. Direkt demirciden. Yağmacı bileklik, maceracı zırhı, yamalı zırh, artı üç güç, artı yedi güç versin. Aa o pahalıymış lan, onu görmedim. Tamam bunu aldım. otuz kaldı. otuzda bir şey alamıyoruz. Let's go. Şu can dolmuyor mu ama? Bak can yine doksan iki ile girdi. Sunak'la alakalı bir... Gerçi bilmiyorum. Sunak'la alakalı bir durum olabilir. Sunak'ta can dolduruyor olabiliriz. Artık bir dahaki şeye kalırsak deneyeceğim.
Yani hepiniz bana saldırmasanız çok daha güzel olurdu. Olabilirdi. Amına koydum onun. Tamam, çok güzel. Mesela skill şeyimiz doldu ama şey yok. Ha, yine okçu geldi. Mesela onlar da orada kendileri savaştalar. Şu okçuyu hemen bitirsem çok güzel oldu. Tıklama sesi gelmiyordur diye düşünüyorum. Zannetmiyorum geldiğini yani. Hadi oğlum sende sıra. Tertemiz. Başka yok herhalde. Ha, varmış. Okey. Okçu var mı? Yok. Seni ben bir tek yakaladım. Mışken gel. Lan oğlum. Şu fena vuruyor. Onu yakalayıp onu bitirmek lazım. Bu fena çünkü. Vurma. Pezevenk vurma. Vay ibneye bak ya. İki canım kaldı. Tamam. Bu da gitti. Sıra sende. Vurdurmamam lazım. Çok güzel be. Aha, bitir diyor. Hep aynı şekil bitiriyor sanırım. Evet. Eklenebilir gerçi. Onlar kolay işler. Bitmiş olması lazım. Çok güzel. Güç kazan. Canın tam olduğunda yüzde on beş güç kazan. Zırh deşme kazanalım. Can çünkü sürekli full kalmaz. Şimdi bir sunağı deneyeceğim. Sunakta can şey yapabiliriz gibi düşünüyorum ben. Yok, burada can doldurmuyor. Ruh hala yok. Ruh nasıl alıyoruz ya? Kamp ateşinde mi can? Hayır abi, ben can nereden alacağım? Dur, demirci. Demirciden önce yok abi, bu taraflarda falan başka hiçbir şey yok.
Hareket hızı. Kalkan. Kalkan kıran kılıcı. Artı on üç güç. Artı dört saldırı. Çaylak kılıcı ile işimiz yok. Bir tane kılıç aldım. Ee, hareket hızı ve zırh. Zırh versin. Tamam. Şimdi ben can nereden doldurabilirim? Şey geldi bu arada. Vuruşlara bir şey geliyor. Rüzgarla bir şey yapıyorum lan. Yani şimdi iki canla başlayacağım. Sonra başa alırsa sıkıntı. Yüksel. Gladyatör yenilmez. Allah Allah. Tekrar çıktım. Yani can doldurma nerede bilmiyorum. Mesela tek yedim. Tamam, geç şunu. Her şey sıfırlanıyorsa sıkıntı yani. Bakalım sıfırlanmış mı? Sıfırlandı. Kılıcım değişti. Ya abi bu sıkıntı. Ya belki vardır. Ben görmüyorumdur, bilmiyorumdur. Çünkü çok zor bir oyun. Böyle olmaması lazım. Neyse arkadaşlar, böyle bir oyunu çıktığında bir bakarız. İnşallah çok da gelişir. Güzel olur. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.